Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç bu yakınlarda grip olmuştu. Ve Erkan Meriç'in hastalandığını duyan fanları çok endişeliydiler. Erkan Meriç'in sağlığının nasıl olduğunu bilmek istiyorlardı. Erkan Meriç fanlarının e, merakını gidermek için onlara açıklama verdi ve sağlığının gayet iyi olduğunu, grip, e, gripinin geçtiğini, tedavi aldığını ve şu an çok iyi olduğunu söyledi. Fakat gripten sonra çok su içmeye başladığını söyledi. Bunun nedeni ise doktoruna sordukta su içmenin onun için önemli olduğunu ve becerdiği kadar bundan daha da fazla su içmeyi gerektiğini söyledi. Erkan Meriç doktorunun bu tavsiyesini fanlarıyla paylaştı. Onlardan da çok su içmeyi gerektiğini söyledi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar.